Ne olduğun hiç anlaşılmadı ama iyi iş yaptın. Ulan ben senin için bıyıklarımı kestim be. Şimdi senin de emekli olma zamanın. Ne oluyor ya, ne oluyor?
Takip ediliyoruz.
Tamam kardeşim. Sağ ol. Peşlerindeyim ben şu anda. Bir durum olursa ararım seni tekrar.
Vay be. Sen haklı çıktın ha. Peki o bilgiyi nasıl öğrenmişler?
Tetikçi daha çocuk. Hemen konuşmuş korkudan. Eğer ambulansın önüne geçebilirsek planın bütün ayrıntılarını öğrenebiliriz.
Peki içinde kimlerin olduğunu biliyorlar mı?
Hayır ama öğreneceğiz.
İnşallah. Alo.
Nerede kaldınız?
Caddeye çıkıyorum. Tamamdır.
Daha çabuk, daha çabuk.
Dikkat! Yürü! Yürüsene be adam! Çattık ya! Ya yürüsene! Yürü! Önüne geçmeliyiz. Hastane yakın, yetişebiliriz. Çabuk!
Hasta X oldu.
İyi de onun yarası ölümcül değil ki.
Efendim Diyarbakır siparişi biraz zor oldu. Ama planladığımız gibi sonuçlandı.
Tebrik ederim. Medyadan takip ediyorum zaten. Ama bir an önce gel de medyadaki arkadaşlara biraz detay bilgi ver. Bu olayın üstüne gidilecek bir süre.
Bir saat sonra uçağım var, geliyorum efendim.
Ha, peki o adamı buldunuz mu? Kimmiş?
Bulduk ama kim olduğunu birazdan öğreneceğim. Gelince konuşuruz efendim.
Ne bakıyorsunuz oğlum? Tanıdık biri mi?
Kendiniz görün.
Yoksa bir hain mi? Şu duruma bakılırsa tanınacak halde değil. Ama bakalım. Kim yaptı lan bunu? Murat Şahin lan bu. Murat Şahin! Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin! Haluk Tarhan. Bu sefer kendine girecek bir delik bulsan iyi edersin.